Dön etrafımıza, dön Şamil. Dön Şamil, dön. Koşsun ufaktan.
Tamam, yok yok, ağzıyla oynama. Bir ayar bırak, şöyle dön etrafımızda. Heh.
Cümleten selamünaleyküm. An itibariyle Ankara Kahramankazan'dayız. Lütfullah Ayan abinin çiftliğindeyiz. Seyretmekte olduğunuz Safkan Çağatay T C K'dı Baldan Bey. beş yaşında mı Lütfullah abi şimdi?
Beş.
beş yaşında.
Haşemez'in anneden kardeşi.
Evet, Aşemez'in anne bir kardeşi meşhur Aşemez'in. Cirte'de tercih ettiğimiz modellerden açıkçası. Yükseklik olarak, kalınlık olarak. Şamil gel de dursana karşımda. Şurada dur da bir yakın plan çekeyim. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Herkese hayırlı günler.